Adıyaman Köy ve Mahalle Muhtarları Yardımlaşma Derneği Başkanı Mustafa İlik ve beraberindeki muhtarlar AK Parti Adıyaman İl Başkanı Mehmet Dağtekin'e hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Mehmet Dağtekin'e tekrar il başkanı seçilmesinden dolayı hayırlı olmasını dileyen Başkan İlik, son günlerde yaşanan Boğaziçi olaylarını geçmişte yaşanan Gezi olaylarına benzeterek devletin yanında olduklarını vurguladı.
Kendisine yeni görevinde başarılar diliyoruz. Ee, Sayın Başkanımız gerçekten Adıyaman'ı seven, Adıyaman e, kamuoyunun takdirini kazanan çok değerli bir e, kişi. Bu tabii ki süreç kendisi için de çok önemliydi. Bundan sonraki e, çalışmalarda başarılar diliyoruz. Ama her şeyden önce şunu e, söylemekte fayda var. Biliyorsunuz ülkemizin şu anda birlik ve beraberliğe ihtiyacı var Sayın Başkanım. Özellikle son günlerdeki bu e, Boğaziçi olayları gerçekten biz sivil toplum kuruluşlarını son derece rahatsız etmektedir. Biliyorsunuz geçmişte bir iki ağaç için Gezi Parkı olayları yaşandı ülkemizde. Arkasından Kürt sorunu var diye Kobani olayları yaşandı. Biliyorsunuz on beş Temmuz hain FETÖ girişimi Sayın Cumhurbaşkanı'na yönelik yapılan bir e, saldırıydı. Ve son olarak da e, Boğaziçi'ndeki bir e, Sayın Rektörümüzün atamasıyla ilgili ortalığı kasıp kavuran çok ciddi anlamda eylem ve söylemler var. Sosyal medya üzerinden de dahil olmak üzere. Biz Adıyaman muhtarları olarak başta Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında olduğumuzu buradan belirtmek istiyoruz. Bu süreçte birlik ve beraberliğimizi inşallah sonuna kadar devam ettireceğiz.
İl Başkanı Dağtekin ziyaretlerinden ötürü teşekkür ederken milletin hiçbir zaman gaflete düşmediğini ve Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında bu memlekete siyaset olarak halkla birlik, bütünlüğü ve kardeşliği sürdüreceklerini aktardı.
Ben de sizleri saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bundan önceki duruşunuzu da ben çok net biliyorum. Vatan, millet, memleket, bayrak dendiğinde en önde koşanlarsınız. Sayın Cumhurbaşkanımızın sizinle ilgili tespiti de zaten bunu ortaya koyduruyor. Aslında bugüne kadar eğer fırsat bulsalar Türkiye'yi yerinden edecek, Türkiye'yi ortadan kaldıracak projeleri var baştan beri. Ta bin sekiz yüzlerin sonunda, bin dokuz yüzlerin başında binbaşı Noel diye Fransa'dan bir binbaşı getiriliyor, Van'a konduruluyor ve orada biz burada Kürt hareketini nasıl başlatabiliriz, Kürt devletini nasıl kurabiliriz, bir Ermenistan'ı yerinden nasıl burada hortlatabiliriz diye e, asırların hayalleri var bunlarda. E, ama Allah'a hamdolsun bu millet hiçbir zaman gaflete düşmedi ve düşmeyecek.